Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3900 kupa oldum. Tek sıkıntısı çok beni kanser ettiler. 4055'ten 3936'ya düştüm. Bayağı kanser oynuyorlar. Bakalım, cadıdan o kadar bıktım ki asla almayacağım yıldırım var şu an destemde. Bol şans diyelim. Ve adamın atak yapmasını bekleyeceğiz. Şu an sadece atak savurabiliriz. Bombacıyı döndürebiliriz. Böyle az iksirli kartları döndürmekten bir şey olmaz. Şimdi bu top buraya vuruyor ama şuraya vuramıyor galiba. Şöyle atarsam vuramaz gibime geliyor. Ya ciddi anlamda bombacıdan bıktım. Bombacıdan diyorum. Adı neydi? Cadıdan. O yüzden yıldırımım var. Adamlarda cadı vardır diye. Yani asla cadı kullanmam normal şartlarda. Bu kartı bilmiyorum. Nasıl savunacağımı gerçekten bilmiyorum. Kartı bilsem ama nasıl savunacağımı bilirdim. Güzel arkadaşlar, yani istediğimiz hasarı verdik. Kraliyet devi bu destede olduğunu bilmiyordum. Varmış. Aa, mükemmel ya. Ben şu an bu destede daha iyi bir şey yapamazdım zaten. Ama yıldırımı nasıl kullanacağız abi? Yıldırım kullandıracak bir şey atmıyor adam. Bunu nasıl savunabiliriz mesela? Yavru ejderha ile çok rahat savunuruz. Kraliyet devi atarım. Yavru ejderhayı korusun yani yavru ejderha onu. Kraliyet devi yanlışa odaklandı. No problem. Burası böyleyken ben sağdan saldırırım. Bunu ise korumalar ile çok rahat savunurum. Nasıl bir kart olduğunu öğrenmiş oldum. Ve evet, sol taraf sağdan daha fazla hasar aldı. Gerçekten inanamıyorum buna. Bak abi, yıldırım aldığım ilk maçtan adamlar destelerindeki şeyi çıkarmış. Abi ben ne diyeyim ki ben buna? Mükemmel derecede boştu. Kraliyet devi o yüzden arkasına şurada atacağı şey için kar topu değil. Şurada şunun için, evet, Goblin fıçısı, evet. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Burada şöyle bir korumalar. Bu kuleyi aldık, evet. Nice. Mükemmel, evet. Kuleyi alamadık mı? Benim için pek de problem olan bir durum değil. Yıldırımı bu sefer buna kullanacağım. Çünkü yani kullanmazsam sağlam hasar verecekti. Yoksa asla orada kullanılır mıydı? Asla kullanılmazdı yani. Bana sorarsanız benim cevabım budur burada. Goblin fıçısıyla şunu alırız. Şuradan korumalarıyla desteklersem. Burada da kuleyle birlikte bir yıldırım atarsam defansına. Böyle tak tak. Evet, güzel. Ve burada bir defans yapabilir miyiz? Deneyeceğiz.
Güzel de bir koruma var. Evet. İyi oyundu diyelim. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç kupa olacağız bu videoda. Bir 4000 kupa oluruz diye tahmin ediyorum. Gerçekten oyunda kendimi geliştirmeye başladım. PES'te de 74. levele gelmişim. Helal lan bana. Az önce bir şey açıldı gibi gördüm sanki. Evet. Goblin fıçımızın şeyi açılmış. Bayağı bir efsane bir kart çıktı bana. Lan! Yükseltilebilir direkt. Abi mükemmel ya. 10 seviye Goblin fıçımız var artık. Ve bunu şuradan yapamıyormuşuz. Bir tane şey var ya, adını tam bilmiyorum. İksir şeyi söyleyeyim. Cam iksir, cam şişede bir iksir ve onu şey yapınca bir level daha üste çıkıyorlar. Burada korumalar çok rahat savunur orayı. Yani istediğimiz düzeyde. Yoksa tabii ki çok daha iyi bir savunma yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Adamın kulesinin canı benden yüksek olmasına rağmen şu an güzel. Burada en az bir tane vurur diye tahmin ediyorum. Evet. Abi Tomruk seni indiriyor olmalı lütfen. Evet. Okey. Bombacı gereksiz miydi? Evet, gereksizdi biraz. Bombacı hasar bile veremedi. O zaman burada bir Goblin fıçısı atarız. Sebebi ise bu Goblin fıçısı için açılacak. O da oradan hasar verecek. Nice. Mükemmel. Kraliyet devi. Sağdakine odaklan, soldakine odaklanma ihtimali yok. Böyle bir kar topu. Çünkü biraz hasar vermesini istiyorum. Onu savunmam lazım. Adamın kraliyet devini durdurmak için yaptıklarını. Mükemmel. Burada şimdi evet bunun geleceğini tahmin ediyorum. Burada bombacıdan daha iyisini kullanamam. Korumaları elimden çıkarmamı adam istedi. Çok zekice bir şey yaptı orada gerçekten. Burada bir goblin fıçısı daha atarsam o kuleye sağlam hasar veririm diye tahmin ediyorum. Adam öne geçti hiçbir şey yapmadan. O yüzden biraz sinirlendim açıkçası. Ama bir 300'e kadar indiririm orada canını diye tahmin ediyorum. İndiremedik. No problem. Gene de mükemmeliz şu an adama göre. Abi yıldırım boşuna almış olduk desteği, ona üzülüyorum. Ben yıldırımı kullanırım diye almıştım. Bunun için bunu kullanmamız lazım. Şimdi şöyle. Bunu elimden şu an çıkaracağım. Şöyle de bir kar topu atarsam var ya. Hiç hasar vermeden koruduk galiba orayı. Hiç hasar veremedi adam. Lan depremden dolayı gitme la. Gidiyordu az da he. Sağ tarafa bundan. Nice. Nice nice. Gerçekten nice. Sağ tarafını alalım adamın ki kendimizi yani rahat oynayalım. Ben rahat oynamak istiyorum. Kraliyet devi mesela. Kraliyet devi arkası güzel bir yavru ejderha yakışır ona. Onun arkasından güzel bir korumalar. Korumaların arkasına bombacı.
Tomruğa gerek yok. Çünkü o kuleyi alsa da ben de diğerini aldım. Şöyle ikili bir yıldırım bile atabilirim gerekirse. Güzel abi, iyi oyundu diyelim. Burada savunamaz çünkü daha. Savunamaz diyorum, alamaz. Mobilden yapıyor abi bunu. Valla ben kurt. En son sana ne yazdım bilmiyorum. He tamam, şimdi hatırladım ne yazdığını. Yani mobil olduğunu biliyorum. Ben PC versiyonu söyledim. İyi oyundu diyelim. Rakibi tebrik edelim. Güzel güzel güzel. Şu an güzel abi. Çünkü abi böyle cadı oynayan birinin gelmesini o kadar istiyorum ki. Yani videodan önce cadı oynayanları o kadar biriktirdim ki. Kullansınlar yani. Adı neyse artık. Gene bol şans diyelim buna da arkadaşlar. Şöyle başlayalım. He dur. Buna öyle direkt giremezsin Goblin fıçısıyla. Hiç hasar bile veremezsin. Güzel abi. Hiç hasar yemeden buradan kurtardık. Şurada Goblin fıçısıyla girebilirim artık. Çünkü bütün vurma şeylerini diğerine kullanacak ve goblinler hayvan gibi vuracak. Gerçek anlamda öyle vuracak yani. Evet. Burada mükemmel şanslı bir tahmin. Tomruk ona vurur gibi tahmin ediyorum. Evet. Şurada bombacı. Ya çok hasar veremeyecek kuleden atmasına rağmen. Evet, tam olarak istediğimiz gibi savunduk orayı. Burada yeniden bir de kartopu. Adam bize kartopu olduğunu biliyor. Tomruk da olduğunu biliyor. Ona rağmen onu attı. Anlamadım açıkçası. Bekleyeceğiz biraz abi. Cadı oynuyor ol lütfen. Abi kartlarını saymadım ama cadı oynamıyor galiba. Burada şöyle yapalım. Burada savunmayacağım abi. Burada adı neydi? Senin şeyini dezavantajlı kullanmana sebep olacağım. Yani inşallah olabileceğim. Burada güzel bir hasar yedik. 3 vuruşa mı indiriyorsun kule? Ya kule sen nasıl bir aptalsın ya? Kule sayesinde verdik orayı abi ya. Oo. Korumalar. Peşine goblin fıçısı. Sen aldıysan ben de senden almam lazım. Ufak bir takas yapacağız seninle, kule takası. Ve başarılı. Gerçekten başarılı. Evet. Tam olarak abi şöyle durumlarda istediğimi yapamazsam çok sinir bozucu oluyor. Ama istediğim olursa, yani benim orada istediğim tam olarak oydu. Ve oldu. Burada bir yarasa mükemmel giderdi ama o zaman deste kötüleşirdi. Yarasa alsaydım. Ama yarasayı ben gerçekten çok seviyorum. Adamlara olduğum için yıldırım aldım. Yıldırımı kullandırtmıyorlar. Normalde yıldırımı kullanmak için aldım yani. Harbiden sağlamından kullanayım da şunları tokatlayayım gibisinden düşünerek aldım. Ama kullandırtmıyor abi adam. Diyor ki adam sen kullanamayacaksın diyor. Bunu ben sana kullandırtmayacağım diyor. Boşuna diyor zorlama böyle şeyleri, zorlama diyor. Biz de deniyoruz bir şeyler artık. Ne yapalım?
Şuraya bir de fıçı atarsak var ya. Of, güzel yakaladık bence. Güzel yakaladık. Burada bir kraliyet devi atıp kraliyet devine çekersem onu da. Mükemmel abi. Mükemmel ya. Gerçekten orada yapabileceğim en iyi şeyi yaptım diyebilirim size. Ve o ona odaklanmayacak. Evet. Tomruk kesti ama kesmez diye düşünün yani. O kadar şu an korkuyorum karşı taraftan. Yani elimden gelenin her şeyini yaptım abi. İyi oyundu diyelim. Adam kaybetmeyi hak etti bu arada. Lan! Dostum bir şey değiştirmez ki bu şu an. Hala iyi oyundu. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Rakibi yendik. Evet yendik. Bunu yeneceğimiz belliydi ama. Ben artık kulemi 10 seviye yapmak istiyorum. Hala yapamadım. Bu sinir bozmaya başladı. Son bir maç daha atalım. En yüksek kupamıza çıkalım arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten güzeldi. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda ben 4200 kupa olurum. Video dışı bayağı kastım bu sefer. 3000'den 4000'e yani. Az buz bir sayı değil. Burada bak adam 10 seviye abi. Herkes nasıl 10 seviye ya? Bol şans. Teşekkürler diyelim. Sonra biz de bol şans diyelim. Acaba ben bol şans dedim diye. Oo, cadı oynuyor, cadı oynuyor, cadı oynuyor. Abi bu sonunda abi şu yıldırım bana kullandıracak biri geldi yani. Gerçekten gelmesini o kadar çok istiyordum ki. Size anlatabilecek yani durumda değilim bunu. O kadar tilt etmişti beni yani adam. Yani abi cadı oynamayı yani neyse dur. Çok sevinçliyim. Çok sevinçliyim gerçekten. Bir dahaki attığı cadıda pişman edeceğim onu. Çok güzel pişman edeceğim onu. Beni sevindirdi gerçekten. Bu kadar sevineceğimi beklemiyordum bu videoda. Çünkü cadısı artık yok. Sadece ismi var. Böyle güzel bir yıldırım. Hadi bakalım oğlum. Hadi oğlum. Evet. Evet. Biz bunu istiyoruz. Biz tam olarak bunu istiyoruz senden. Savunmadık ama savunmadık diye de kuleyi verdik. Keşke savunsaydık. Kraliyet devi arkası bir şey atamayacağım ama bombacı deniyorum abi. Kraliyet devi arkası bombacı güzel olur. Korumalarla bunu çok rahat savunacağım için bir korkum yok şu an adama karşı. Ama korumalar dolacak mı? Oo, sıkıntı bu. Korumalar dolarsa abi onları dur, sıkıntı şu an he. Kaleye vuramaz herhalde değil mi? Vurdu mu? Vuramadı değil mi? Vuramadı, vuramadı. Evet vuramadı, güzel. Vuramadı, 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 vuramadı.
Abi şu an bunu atabileceği hiç yok ya. Ne kadar zevk alıyorum biliyor musun? Yani ne kadar zevk aldığımı sana anlatamam abi, anlatamam. Bak bak. Bak abi şu yıldırımın güzelliğine bak be. Güzelliğine bak. Adam sadece bende yıldırım var diye maçı verecek büyük ihtimalle. Şurada güzel bir kar topu ile savunuruz diye tahmin ediyorum. Yani kuleye vurmazlar. Nice, nice, nice. Mükemmel abi, mükemmel. Tam olarak istediklerim yaşanıyor şu an. Çok hoşuma gidiyor böyle maçlar. Baya baya böyle harbiden sağlamından hoşuma gidiyor böyle maçlar. Oo, vallahi mezeler de harika. Kaleye vurmaz diye tahmin ediyorum. Vurabilir ama korumalar atalım. Yani her ihtimale karşı şu an güzel bir savunma çıkarmamız lazım. Adam çünkü burada kaleye vurduğu an biterim. O yüzden vurdurtmuyorum. Mükemmel. Goblin fıçısı, Goblin fıçısını büyük ihtimalle savunacak abi. Yıldırım dolar mı? Dolmaz gibi. Şöyle bir yıldırım. Hepsine vurur mu? Oo, yıldırımla kaleye aldık. Ve iyi oyundu diyelim. Gerçekten abi. Gerçekten yediremiyor adam. Ve güzel bir şekilde bu videoda mükemmel oynadık abi. Ne yaptık lan biz bu videoda? Oo, harbi güzel ha. Bakalım ne çıkacak. Güzel güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Benim için gerçekten çok eğlenceli bir videoydu. Uzun zamandır bir videoda bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.